Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Kıymetli kardeşlerim, ALİ İMRAN suresi 34. ayetinde bir amil, mamul irab uygulaması yapacağız. Uygulama yaptığımız yer Vallahu semi'un alimun. Şimdi burada kardeşlerime bir teknik söylemem gerekecek. Bundan sonra uygulamayı yaparsanız. Secamet doğruları özellikle onu bir başlangıç görün. Vallahu semi'un alim ayrı bir cümledir. Öyle bilin. Vav'ı vav harftir, İrab'da mahalli yoktur. Zaten HARFİ CER olup olmadığını ileride söyleyeceğiz. Sonunu cer etmediğine göre HARFİ CER olarak kullanılmamış. O zaman Allahu kelimesi eğer bir cümleye isimle başlıyorsanız ve o isim refse ona müpteda diyoruz. Buradaki Allahu kelimesi mamulü merfudan müptedadır. İsimdir. Amil manevi tarafından ref edilmiştir. Hareke-i mahza tam iraptır. Sadece müfret munsarif bir kelimedir. Sadece lafzatullah'ta tenvin kullanılmaz. Çünkü tenvin bilinmezliği gösterir. Lafzatullah marifedir. Onun için hiçbir şekilde kendisine tenvin kullanılmıyor. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi semi'un alimun kelimelerine bakın. Semi'un kelimesi mamul merfudandır. Ref okuyoruz. Niçin? Çünkü lafzatullah müpteda geçtiyse habere ihtiyacımız var. Burada da haberdir. Müfret munsarif bir kelimedir. Amil manevi tarafından ref edilmiştir. Alimun ise ikinci haberdir. Bu birinci haber. Alimun ikinci haber. Yine isimdir. Müfret munsarif bir kelimedir. Amil manevi tarafından ref edilmiştir. Lafzatullah'ın ikinci haberi olur. Her ikisi de semi'un alimun kelimesi de hareke mahza tam iraptır. Harekelerle irap alırlar. Munsarif ne demek? Kendilerinde cer veya tenvin kullanılabilen kelimelerdir. Burada da kendilerinde cer veya tenvin, cer ve tenvin. Burada cer konusu yok. O zaman tenvin kullanıldığı bir kelimedir. Kıymetli kardeşlerim, müzakerelerdeki yorumlarınızı bekliyoruz. Derslerin gelişmesi için buna ihtiyacımız var. Abone olarak da bu ilim yolculuğunda beraber olduğumuzu göstermeniz bizi memnun yapacaktır. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.